Şeytan madeni nereden buluyor? Kendini eğlendireceğim diye boşluğa salıyorsun ya. İşte orada zihin en çok fikri üretiyor. Bak bir insan rahatını düşündüğü ve kendini eğlendirmek istediğinden kendisini boşluğa sarıyor değil mi? Ya şu zihnimi de biraz dinlendireyim diyor. Kur'an onu demiyor halbuki. Kur'an ne diyor? Bir işi bırakınca öbür işe geç diyor. Bakın Kur'an'ın ayetindeki derin hikmete bakın. İnsan kendini eğlendirmek için boşluğa sarıyor ya. Şeytan da diyor ki tam bu adamın kendini eğlendirmek için zihnini boşalttığı yerde ben maden buldum diyor. Çünkü zihne dur diyemezsin. Şimdi telefon gibi zihni kapatabiliyor musun? Kapatamıyorsun. Kalbini nasıl kapatamıyorsun? Zihin de onun gibi manevi bir organ. Zihnini de kapatamıyorsun. Şimdi kalbini durduramadığın gibi zihnini durduramıyorsun ve çalışıyor. O arada da o kadar lüzumsuz fikirler üretiyor ki şeytan diyor ki işte ben buna vereceğim vesveselerinin madenini buldum. Bunun ilacını söyleyeyim mi? İnanın vesvese bahsindeki en önemli ilaç burası olabilir. Şeytan o fikirler ile benim hayal dünyamda uğraşıyor. O zaman benim hayal dünyamda bir devrim yapmam lazım. Bir insan hayal dünyasında bir gaye örerse, bir mefkuresi olursa, bir ülküsü olursa, yaşamasından, kendi yaşantısından daha büyük, daha ulvi bir hayali olursa, o hayal dünyasında şeytanın uğraştığı her şeyin ortasına koskocaman bir sefine-i Nuh inşa eder. Ne süreçte? Ölene kadar. Her hayal dünyasında o gayeyi hayaline koşturduğunda zihnindeki sefine-i Nuh o kadar büyür ki şeytanın kullanmaya çalıştığı bütün hayaller o koskocaman gemiye çarpan dalgalara dönüşür. Üstad Hazretleri bunu tespit etmiş ve şu cümleyi söylemiş. Gayeyi hayal olmazsa, nisyan, unutmak yahut tenasi edilse, yokmuş gibi yaşamak. Eshan enelere döner, etrafında gezer, zihnindeki bütün fikirler bir benlik alır ve sana öyle bir hücum eder ki vesveseden kurtulamazsın. Bunun tek yolu gayeyi hayalinde, yani hayalindeki gayede o kadar ulvi bir dert olacak ki bütün sufli dertleri ezecek. Gayeyi hayalinde, yani hayalindeki gayede öyle bir sefine-i Nuh inşa edeceksin ki, öyle bir iman hizmetine koşturacaksın ki, kendi imanın ve başkalarının imanına öyle bir dertleneceksin ki, yatıp kalkıp sürekli o geminin inşaatıyla uğraşacaksın. Bak bak, şeytan hayale girecek ya, girebileceği hem vakit yok, hem de o gemiyi batırmaya yeteceği dalgası mevcut değil. Yatıp kalkıp o gayeyi hayalini düşüneceksin. Hatta yüzünüze gül suyu, abdest almadan önce istibrada bile sürekli o derdini düşüneceksin. Acaba şöyle bir proje mi yapabilirim? Acaba şu derdime şöyle bir derman mı bulabilirim? Dünyanı değil, ahiretini kurtarmak ve başka yanan imanlara yetişmek adına o kadar ciddi düşüneceksin ki adeta Hazreti Ömer Efendimizin torununun adını unuttuğu gibi.
Adeta Hazreti Ömer Efendimizin bir gün sehiv secdesi yaptıktan sonra sahabe efendilerimizin yanına gidip ey Ömer ne oldu da namazı yanlış kıldın, sehiv secdesi yaptın diye sorduğunda o esnada hayalimde İran'a ordu gönderiyordum dediği gibi bir insanın kendisinden daha büyük bir gayeyi hayali olduğu müddetçe hayal dünyasına dev gibi o projeyi, o gemiyi, bu dört katlıları, İstanbul'daki medreseyi, diğer yerlerdeki projeleri inşa etmesi o kadar büyük ve güçlü bir hale geliyor ki şeytanın hayal dünyana girip seni yormak için kullandığı vesveseler bunlar ne? Hayalinde sana çağrıştıracağı hayal dünyandaki küçük şeyler, dalgalar. O dalgaların her birisi zihninde inşa etmeye çalıştığın sefine-i Nuh'a çarpacak ve sönüp gidecek. Derdi olan insanlara bakın. Hele hele iman derdi olan insanlara bakın. Hiçbirisine vesvesenin bir zarar vermediğini göreceksiniz. Adam kendisine gelen vesveselerin vesvese bile olduğunun farkında değil. Niye? Sen evin yanıp o yangını söndürmeye koşsan, dizine de bir taş değse, dizini kanatsa hiç umrunda olur mu? Mümkün değil. O adamın o kadar büyük bir derdi, koşturduğu ve inşa etmeye çalıştığı gayeyi hayalinde, yani hayalindeki gayede o kadar ulvi projeleri var ki o ulvi dertlerle meşgul olduğundan sufli dertler dalga gibi çarpıp gidiyor. Bunun tam zıttı da geçerli mi? Geçerli. Kim ulvi bir dertle meşgul olmasa sufli dertler onu boğar. Hiç sana zarar veremeyecek ne kadar kuruntun varsa. Bu kuruntum iş hayatı içinde, sağlık içinde, ölüm endişesi içinde, evdeki muzır maniler içinde, çocuğun geleceği içinde, eşinin dünyası içinde ne kadar muzır mani varsa senin bir gayaya hayalin yoksa eğer bunlar seni boğmaya aday bekliyor. Zira üstadın dediğini tekrar hatırlayalım. Gayeyi hayal olmazsa, nisyan yahut tenase edilse eshan enelere döner, etrafında gezer. Etrafta ne gezer? Etrafta vesveseler gezer. Allah Allah. Demek ki rahatını düşünen gayesinden, gayesini düşünen de rahatından fedakarlık edecek. Bir insan aman şu dünyada rahatım olsun deyip birazcık şu iman hizmetini zahmetli görüp gelmese, içine girmese, parmaklarıyla tırnaklarıyla tutmasa, rahat diye zannettiği ruhu ve hayal dünyası yılan, çıyan, akreplerle dolup bu dünya hayatını da rezil rüsva ediyor. Şahit misiniz değil misiniz? Etrafımızda maddi hayatları sorunsuz, manevi hayatları maalesef ve maalesef kendini intihar etmeye kadar giden kaç tane insan var? Sayısız insan arkadaşımız var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnanın bunun tek çözümü kendi varlığından daha büyük bir davan olacak senin. Ve beyler biz bu dünyaya var olmaya gelmedik. Böyle bir dava için yar olmaya geldik. Yoksa insan Birkaç damla kan ve binlerce endişeden ibaret bir varlık. Gaye-i hayalin bu mertebesini yaşayan bir insan, başına geleceği ve kendisini yoracağı bütün musibetlere insanı kamillerin söylediği tek bir cümleyle karşılık verir ve der ki, bu da geçer yahu, ve olay biter kapanır. Buna da okuduğumuz hayatlardan şahit misiniz? Ya şahit değil mi? Bu arada kendi şahsi fikrimi soracak olursanız, ben gayeyi hayalden başka çözüm kendi adıma bulamadım. Etrafımda da göremedim. Bir insan böyle bir gayeyi hayali olmazsa, ülküsü mefkuresi olmazsa, aman canım biraz dünya biraz ahiret, böyle ne şiş yansın ne kebap diye böyle yanlış zanlara düşerse ben o insanların yorulduğuna çok şahit oldum. Ama bu davada koşturan insanların başına gelen, başkalarını ağlatacak nice hadiselere de bu da geçer yahu deyip kalplerinin titremediğine şahit oldum. Allah o infiale uğramayan ruhlardan, sabit kadem insanlardan eylesin. Onlardan eylesin, numunesi oluşsun ki o numune varsa, sağlık sektörünün numunesi varsa bir doktoru anlarsın. Logaritmanın, algoritmanın numunesi varsa bir matematikçiyi anlarsın. Böyle dirayetli kalmanın numunesi varsa da biiznillah bir sahabe efendimizi anlarsın. Ya hayatın amacı o değil mi zaten? Yoksa bomboş çöplük gibi bir hayat olmaz mı? Alıp gidecekler şu dünyadan ya. Ne diyeceğim? İşim vardı, dünyam yoğundu. Şunun gönlünü yapıyordum, bunun gönlünü yapıyordum. Ya benim hatırım derse? Ben var ya bu ders çalışırken Üstad Hazretleri'nin neden davam dediğini anladım biliyor musun? Gerçekten ha, bir parça anladım yani. Bir davası olan adam dünyada geçici seyreden hadiselerle baş edebilir. Ancak bir davası olan adam bunu baş edebilir. Çanakkale'de mücadele eden ecdat, sizce şu taş ayağıma geldi, şunun tozu da üstümü kirletti. Bunları düşünmüşler midir? Küflü peynirlerle ömür geçirmişler orada. Hiç umurlarında olmamış. Niye? Çünkü bir davaları varmış yani. Üstad Hazretlerini Van'da omuz atıp uçurumdan ittiklerinde bir alttaki kayaya düşerken ağzından çıkan cümle neymiş? Davam cümlesiymiş. İşte bu dava olayı bizim de tabiatımız olduğu gün inan dünyadaki hiçbir şey bizi üzemez, hiçbiri bizi ezemez. Yoksa geçici illüzyon gibi ne kadar imtihan varsa, üzülerek bu cümleyi söylüyorum ama Allah gibi korkuyor insan. Allah muhafaza etsin bu halden. Allah gibi bir şeyden korkmak da itikadi bir bozukluktur. Bilginiz olsun. Yani Allah'ın razı olup olmaması seni ağlatmıyor, heyecana getirmiyor, endişelendirmiyor. Gecenin soğuğunda evden çıkarıp şu derdimi nasıl çözerim dedirtmiyor. Ama bir insanla ilişkin, bir işteki bozukluk bunu dedirtiyor. Terliyorsun, ağlıyorsun, üzülüyorsun. Bir samimiyet olmayabilir yani. Dikkat edelim. Başka bir şeyi Allah gibi sevmek nasıl bir insanı muhabbet müşriye ederse, başka bir şeyden Allah gibi korkmak da Bir insanı havf müşriği edebilir. Bence çok riskli. Bence vesvesenin temelleri hep buralar. Yine iman noktasındaki zafiyetler, yapılması gerekenlerin yapılmaması. Allah'ın imtihan için yarattığı şeylere haşa Allah gibi değer veriyorsun. Ondan sonra onu kaybetmekten de tir tir titriyorsun. Bu bazen sağlığın oluyor, bazen başka bir şeyin oluyor. Yani ölmek mesela ne kadar büyük bir dert olabilir ki? Zaten gideceksin. Bence ondan sonraki çok büyük bir mesele, öyle değil mi? Ne hesap vereceğim, nasıl çözeceğim? Yeterince amel edebildim mi? Bırak ameli, samimiyetim var mıydı acaba içerisinde? Yani buraları düşünüp çözmedikten sonra diğerlerinin ne önemi var ki? Ne olacak yani? Bütün akrabalar alkışladı. Sen bizim en güzel damadımızsın. Ne oldu yani? Ne oldu? Ne oldu yani? Ne önemi var? İş yerinde her gün sana plaket veriyorlar. Ne oldu yani? Ne oldu? Gerçekten ne oldu? Okulu bilmem ne bilmem. Ben gerçekten anlamıyorum ya. Mesela düğün yapıyorlar ya böyle. Akıllara zarar bir düğün yapıyorlar. Haram olmadıkça yapan yapsın ama başka bir konu var orada ya. Saçını başını açan var ya. Yani senin şu iman dersine çalışmadığı kadar mesela bir müziğe çalışan var orada ya. Ve diyor ki bu bir kez olacak diyor. Ya zaten abeslik orada. Birincisi bir kez olacak. İkincisi öbür ay kimse seni bir daha konuşmayacak, hatırlanmayacaksın. Var mı annesinin babasının düğününü konuşan? Yok öyle bir şey. Üçüncüsü bir kez olacağı için imtihan. Sen orada nasıl hata yaparsın? Geri dönüşü yok bu işin. Ya çok ilginç şeyler ya. Bir kez evleniyorsun, bir kez doğum günü, bir kez çocuğun doğuyor falan. Yani o anları bir şekilde değerlendir. Değerlendirme demiyorum ama ya zaten silinip gidecek zihinlerden. Ne önemi var yani? Bu dünyada yıllarca ölümüne emek verdiğin insanlardan bile karşılık alamazken bir düğünde kimden hangi menfaati bekliyorsun ki? Hoba dedim bir düğünde şu şahit oldu, bu bir şey oldu. Ne önemi var yani? Burası mı yani takılacak şey? Vallahi çok abes geliyor ya. Çok abes geliyor yani bana. Allah Allah.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir laf bu? Sus artık be kadın, sus! Sus! Defol git! Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi my bedesten nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.